Hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün kışlık boyunluk, e, atkı, bere model anlatımı yapacağım. üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Böyle çok güzel orta kalınlıkta bir ipim var. Tek ilmek sayısı olarak atıyoruz arkadaşlar. İlmek sayımız tek. İstediğiniz sayıda sayı atabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben hemen modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle kenar ilmeğimi örüyorum birinci sırada. Bu sırayı bütün ilmeklerimi sonuna kadar düz olarak örüyorum. Çok güzel bere, atkı, boyunluk örebilirsiniz. Harika bir model. Çok da bilinen, sevilen bir model. Her örgüde kullanabilirsiniz. Yani kışlık mevsim, kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Evet, bir sıra hepsini düz ördüm. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen şu ilk ilmeğimin içine batmıyorum. Bir altına batıyorum arkadaşlar, bakın. Bir altına ve ilmeğimi bırakıyorum. Sonra yanındakini düz örüyorum. Bir yanındakini bir alt boşluğuna batıyorum. Bir sıradakini düz örüyorum. Bir alt boşluğu, bir düz. Bir alt boşluğuna batıp örüyoruz. Sonra ilmeği bırakıyoruz ve sonra yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Bir alt boşluk, bir düz, bir alt boşluğuna bir düz örüyoruz. Kenar ilmeğimden önceki ilmeğimde yine bir alt boşluğuna battım ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası. Şimdi ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Gelirken kenar ilmeğimden önceki ilmeğimi bir altına batmıştım. Şimdi bu yüzünde ise bu ilmeği düz örüyorum. Bir yanındakini bir alt boşluğuna batıyorum. Yani her sırada ilmeklerimizin yeri değişiyor arkadaşlar. Bir düz, bir alt boşluğuna, bir düz örüyoruz. Bir alt boşluğuna batıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane alt boşluğuna batıp örüyoruz. Çok kolay ve gösterişi çok hoş duran bir model.
Bir alt boşluğu ve şimdi kenar ilmeğimden öncekini normal düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Gelirken normal ilmeğimi örmüştüm. Şimdi bu sırada bunun bir alt boşluğuna batacağım ve sıradakini düz örüyorum. Dediğim gibi her sıra başına geldiğinizde ilmeklerinizin örme şeklini değiştiriyorsunuz. Yani modeli kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay, hep düz örülen bir model. Şimdi bir alt boşluğuna batıyorum ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın şimdi kenar ilmeğimden önceki ilmeğim bir alt boşluğuna batmıştım. Arka yüzüne gelince kenar ilmeğimi alıyorum. Altın alt boşluğuna batıp ördüğüm kenar ilmeğinden önceki ilmeğimi şimdi burada düz örüyorum. Düz, yanındakini bir altına, bir düz, bir alt boşluğuna, bir düz, bir alt boşluğuna batıyoruz. Bir düz, bir alt boşluğuna. Hem çok kolay hem de çok zevkli bir model. Ben örerken bu model hakikaten çok zevk alıyorum. Çünkü herhangi bir püf noktası yok. Sadece dikkat etmeniz gereken, sıra başına geldiğinizde kenar ilmeğinden sonraki ilmeğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın gelirken bu ilmeğimi normal düz örmüştüm. Şimdi bir altına batıyorum. Yanındakini alt boşluğuna batmıştım. Burada onu düz örüyorum. Bir alt boşluğuna, bir düz, bir alt boşluğuna, bir düz. Bu modelden çok güzel bereler, boyunluklar, atkılar örebilirsiniz. Hem çok kolay hem de çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Şimdi bir alt boşluğuna battım, ördüm ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bir alt boşluğuna batmıştım. Kenar ilmeğimden sonra bunu şimdi düz örüyorum. Sıradakini bir altına, yanındakini düz, bir yanındakini bir alt boşluğuna, düz, bir alt boşluğuna, düz, bir alt boşluğuna, düz örüyorum. Bir alt boşluğuna batıyorum. Bir düz, bir alt boşluğuna, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz kendini göstermeye başladı gördüğünüz gibi.
Kenar ilmeğimi aldım. Bir sıra daha örmek istiyorum arkadaşlar. Sonra videomu sonlandıracağım. Bakın bu normal ördüğümüz ilmek. Alt boşluğuna ördüğümüz yanındaki. Bunu şimdi bir altına batıyoruz. Yanındakini düz örüyoruz. Bir alt boşluğuna batıyoruz. Yanındakini düz örüyoruz. Bir alt boşluğu, yanındakini düz. Bir alt boşluğuna, bir yanındakini düz örüyoruz. Modelimiz kendini göstermeye başladı gördüğünüz gibi. Gayet hoş bir görüntüsü var. Evet, yine bir alt boşluğuna düz örüyorum. Bir alt boşluğu düz ve bir alt boşluğuna battım. Kenar ilmeğimden öncekinde ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi gayet hoş duran, güzel mi güzel bir e, boyunluk, bere, bebek örgüleri örebileceğiniz çok güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. Çok sıklıkla yapılan, çok da gördüğümüz bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.